Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde kolay limonata tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemelerim, sizin elinizdeki portakallar büyükse bir tane yeterli olur. Benimkiler küçük olduğu için şöyle iki tane portakal geceden derin dondurucuya attım, etrafı karlanmış. İki tane de limon gerekli. iki su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu. Bunlarla ilk önce dilimleyeceğim. Buzluktan bir on dakika önce çıkardım. Dilimlenme yumuşaklığına geldiler. Şöyle iri birkaç parçaya bölüyorum. Portakallarımı ve limonlarımı böyle parçalara ayırdım. Bunların hepsini mutfak robotuna atıyorum. Çekirdekleriyle, kabuklarıyla, hepsiyle beraber. Dediğim gibi geceden derin dondurucuya attım. Doğranabilsin diye bir on dakika dışarıda beklettim. Bunların hepsini şimdi robottan geçireceğim. Mutfak robotunda hepsini geçirdim. Şöyle bir kıvama geldi. Şimdi bunu kabıma alıyorum. İçindekini de ziyan etmeyelim. Bu ölçüyle çok rahat dört litre limonata elde edebilirsiniz. Şekerini ve ekşiliğini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Buzlu olduğu için bir on dakika süresi var bunun. Şekerimi de ekliyorum. Limon tuzumu. Bunu bu halde on dakika kadar gidip gelip biraz karıştırın. Tam lezzetini, tadını, aromasını suya verebilsin. on dakika sonra bunu süzerken tekrar bir arada olacağız. Şimdilik ara veriyoruz. on dakika kadar gidip gelip karıştırdım. Hem tadını hem rengini suya verdi. Şekerim de limon tuzum da eridi içinde. Şimdi süzebiliriz. Şöyle bir cezve yardımıyla sürahimize süzüyoruz.
Ara ara da kalan posayı şöyle iyice süzüp alalım. Daha rahat süzebilelim kalanı. Bunun için kenara tabak almıştım. Limonatamın hepsini süzdüm. Servis kabıma koydum. Şimdi servis etme zamanı. Çok basit bir tarif. Çok da lezzetli. Şöyle. E, limonatanın olmazsa olmazı bir de nane var tabii ki. Nanemizi de üstüne atıyoruz. Şöyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.